Sevgili kovalar, bu videoda sizlerle yirmi bir yirmi yedi Şubat haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta sizleri neler bekliyor, nelere dikkat etmelisiniz, hangi konularda geri çekilmeli, hangi konularda atılımlar göstermelisiniz, birlikte bunları inceleyeceğiz. Bu arada eğer bu videoda size dokunabildiysem beğenmeyi, destekleriniz içinse abone olmayı unutmayın. Evet, hadi başlayalım. Sevgili kovalar, Şubat'ın son haftasına giriş yapıyoruz. Şubat ayını artık uğurluyoruz. Bu haftaya başlarken iş, kariyer alanlarında parlamaya başlıyorsunuz. Başarılı işlere imza atmaya devam ediyorsunuz. Epeydir çalışmalarınıza ağırlık veriyorsunuz. Hiçbir fırsatı kaçırmamaya çalışıyorsunuz. Daha önemli iş fırsatları kapınızı çalabilir. Teklifler alabilirsiniz. Yeni iş ve projeler üzerinde görüşmeler yapabilirsiniz. Kariyerinizi yeni baştan inşa ediyorsunuz kovalar. Bıkmadan, usanmadan işlerinizin peşinden koşuyorsunuz. Yorulmak nedir bilmiyorsunuz bazen. Çabalarınız gerçekten takdire şayan. Ödüllendirilebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, maddi anlamda bu hafta şansınızın oldukça açık olduğu bir haftaya giriş yaptınız. Kaybettiğiniz paraların size dönüşleri olabilir. Kazançlarınızda artışlar gündeme gelebilir. Ayağınıza ekstra kazanç sağlayacak işler gelebilir. Üstelik bu işler için fazla efor sarf etmenize bile gerek kalmayabilir. Sevgili arkadaşlar, bu haftaya gelene kadar bazı konularda aksilikler, tıkanmalar yaşadınız. Artık bu haftayla birlikte aksilikler, tıkanmalar son buluyor. Akışa geçeceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. İstediğiniz bazı şeyler için yoğun uğraşlar verdiğiniz halde elde edemediniz. Şimdi uğraşmanıza gerek kalmadan kolaylıkla gelecek size. Bu enerjilerden faydalanın. Eskinin karanlığını geri, geri plana atın. Size sunulan aydınlığın artık farkına varın. Başlayacağınız işlerde yine olmaz, uğraştığım hiçbir şey zaten olmuyor, boşuna uğraşıyorum diye asla düşünmeyin. Çoğunuz o enerjide takılıp kaldınız. Hem beyin olarak hem ruhen. Bu havadan kurtulursanız geleceğinizi yeniden inşa etmeye başlayabilirsiniz. Aklınızda dönüp duran fikirlerinizi, hayallerinizi harekete geçirmek için neyi bekliyorsunuz Allah aşkına? Haydi akışta yerinizi alın sevgili kovalarım. Sevgili arkadaşlar, bu hafta sağlığınıza normalde gösterdiğiniz özenin ekstra fazlasını göstermeniz gerekiyor. Kendinize bu süreçte iyi bakın. Beslenmenize özen göstermelisiniz.
Ayaküstü yemeklerinize biraz son verin. Öğünlerinizi geçiştirmeyin. Güçsüz düşebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sizi zor duruma düşürmek isteyen insanlar gündeminize girebilir. Size zarar vermek için bir takım hareketlerde bulunabilirler. Bu insanlara karşı dikkatli olmanızda fayda var. Bu insanları hayatınızın ne kadarına dahil etmelisiniz? Bu konuyu tekrar gözden geçirin. Gerekirse hiçbir şekilde hayatınıza yer vermeyin. İki yüzlü insanlara karşı daima uyanık olun. Gözünüzü dört açın bu süreçte kovalar. Sevgili arkadaşlar, ev, aile, yuva konularında aile büyüklerinizle kararlar almak için görüşebilirsiniz. Ortak kararlar alabilirsiniz. Desteğe ihtiyaçları olabilir. Varlığınızla onlara destek verebilirsiniz. Aşk hayatınızda iletişim konularına dikkat edin. Uzlaşamadığınız konuları sivri dille paylaşmak yerine daha makul konuşma stiliyle isteklerinizi dile getirebilirsiniz. Sevdiğiniz insana karşı baskı kurmak yerine destek olmayı tercih edebilirsiniz. Bu hafta sevginizi daha çok göstermeyi deneyebilirsiniz. Bazen söylemek yetmez, göstermek gerekir ve hissettirmek hepsinden iyidir kovalar. Sevginizi hissettirin. Daha mutlu olacağınızı göreceksiniz. İlişkisi olmayan arkadaşlar, siz bu hususta geçmişi kullanacaksınız. Geçmişten dönüşler olabilir sizler için. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sosyallik sizin için vazgeçilmez. Yeni insanlarla tanışmaya bayılıyorsunuz. Farklı insanlar ilginizi çekiyor. Sosyalleşeceğiniz bir pazar sizleri bekliyor. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere kovalar.